Şitali nefesiyle Sitkari nefesini yapacağız. E, ferahlatıcı nefes olarak geçiyor bu iki nefes tekniği. Zaten birbirinin kardeşi gibi de düşünebiliriz aynı zamanda. Nefesi alırken Şitali nefesinde dilimi dışarıya doğru çıkartacağım ve yuvarlayacağım. Yuvarladıktan sonra dışarıdaki havayı yavaşça dilimin üzerinden kaydırıp bedene doğru göndereceğim ve gönderdiğim zaman da maksimum kapasite nefesi içeriye alabilmek için, bu yaşam enerjisini yönetebilmek için karnımı da dışarıya doğru çıkartacağım. İsterseniz tek eliniz karnınızda olabilir. Dışarıya doğru çıkartacağım ki olabildiğince tüm nefes karna ve e, ciğerlere aktif bir şekilde dolsun. Nefesi verirken dilimi içeriye sokup ağzımı kapatıp burun deliklerimden dışarıya doğru tekrardan göndereceğim. Eğer dilinizi yuvarlayamıyorsanız normal bir şekilde dışarıya da çıkartabilirsiniz. Şitali'de yuvarlak, Sitkari'de kenarları yuvarlamıyorum ve dilimi dümdüz dışarıya doğru çıkartıyorum. Umarım gözükmüştür her ikisi de. Burada önemli olan şey sırtımın, omurgamın olabildiğince dik olması. Kollarınız, bacaklarınız istediğiniz gibi kalabilir. Hiç önemi yok. Yeter ki e, omurga dik olsun ve omurga boyunca nefes tekniğini yaparken şunu hissetmeye çalışın. Sanki omurganın içerisinde böyle küçük küçük bezelye taneleri var. Onlar tıkanmış ve siz her nefes alışverişte sanki böyle tıkalı bir yeri açıyormuşsunuz gibi bütün aldığınız nefesi o omurga üzerindeki enerjiye gönderin. Aşağıya kadar, kuyruk sokumuna kadar insin. Yani karnınızı çıkartın, iyice karnı doldurun. Nefesi verirken çekip tekrardan burun deliklerinden dışarıya doğru havayı verelim. Hazırsanız oturma kemiklerimin üzerindeyim. Sırtım dik, başım, boynum rahat. Gözlerini kapat. Bütün dikkatini olabildiğince nefesine yönlendirmeye çalış. Nefes tekniği olarak değil de yaşam enerjisi olarak düşün bunu ve onu yönetebildiğini hisset. Yavaşça dilini dışarıya doğru çıkar. Kenarları yuvarla ve nefesi içeriye doğru çekmeye başla. Uzun ve yavaş ve derin bir nefes al. Köprücük kemiklerinde ve göğsünde nefes kalmadığında karnına doğru doldur nefesi ve şimdi verirken dilini çek içeri, ağzını kapat. Burun deliklerinden dışarıya doğru sakince üflerken aynı zamanda karnın içeri, içeri, içeri doğru girsin ve boşalt nefesini bu şekilde. Dilini tekrardan çıkar dışarıya, kenarlarını yuvarla. Şitali ya da Sitkari nefesinden bir tanesini uygulayabilirsin. Ve dilin üzerindeki o ferahlatıcı etkiyi gözlemle yavaş yavaş. Çek içine.
Doldur karnını nefesle aynı zamanda. Bütün bedene dolsun hava. Bu yaşam enerjisini yönettiğini hisset, onu gözlemle. Ve şimdi kapat ağzını, burun deliklerinden çok yavaşça dışarıya doğru gönderirken karnını da nazikçe içeriye doğru çek. Sırtını bırakma, sırtın dik. Al tekrar nefes ve çıkar dilini ve yuvarla. Dilin üzerindeki o su kabarcıklarını hisset, karnın dışarıda ve şimdi yavaşça nefesi burun deliklerinden dışarı, dışarı, dışarı gönderebilirsin ve karnın nazikçe çek içeri. Çıkar dilini ve al Sithali nefesini, ferahlatıcı nefes, şişir karnını, diyafram nefesini kullan aynı zamanda. Ve kapat ağzını, burun deliklerinden nazikçe nefesi dışarıya doğru gönderirken tüm dikkatinle nefesi içeri doğru, özür dilerim, karnını içeriye doğru çek. Beş kez daha uygulayacağız. Çıkar dilini, al Sithali nefesini.
Allah Allah diye geliyor. Bir gelen sistem de ışık tutuyor orada. O tarz bir sistem vardı. Benim zaten
Ve çek dilini içeri, boşalt burun deliklerinden dışarı.
şey yapamazlar istiyorlar. Yani o şeyler, e, tabii kızın orada biraz daha güzel. Yani oradan biraz daha
Al tekrar nefes, yuvarla dilini ve dışarıya doğru çıkar. Tek elin karnında olabilir. Yavaşça o nefesin nasıl dudaklarının üzerinden geçip dilinin üzerinde su tanecikleri oluşturduğunu gözlemle. O ferahlatıcı etkiyi yaşa. Ve çek ve çek ve çek içine.
Hakikaten Kayseri'de böyle bir
Ve kapat ağzını burun deliklerinden çok nazik nazik, eş zamanlı, hiç acele etmeden yavaş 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 boşalt nefesi. Hadi son iki, çok az kaldı. Meditasyon objende şu an nefesi kullanıyorsun. Tüm odağın, tüm dikkatin nefeste. Al tekrar.
on yıldan sonra da Onur'u program yaptıracak. Onur
Ve kapat, burun deliklerinden boşalt, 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 boşalt. Bedeninde nasıl döndürdüğünü bu yaşam enerjisini, pranayamayı hisset.
e, şeyleri
Ve son kez yapalım. Yuvarla dilini dışarıya doğru çıkar ve al nefesi.
elbise falan var ya. Orada biraz gösterdi.
Araya işte kahve biraz kaos
Ve kapat ağzını, burun deliklerinden çok yavaş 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 eş zamanlı olarak acele etmeden nefesi dışarı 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 gönder. Gözlerin kapalıysa kapalı kalmaya devam etsin. Birçok kitapta ve birçok yerde duyuyoruz mindfulness, farkındalık, anda kalmak olarak. Eğer bunu otomatiğe dökmezsek, yani özür dilerim işleyişe dökmezsek, bu okuduğumuz şeyler sadece e, aklımızın bir köşesinde kalır ve biz uygulamadıkça unutulur gider. O sebeple gün içinde yapmamız gereken tek nefes uygulaması var. Nerede olursanız olun bunu yapabilirsiniz. Tüm dikkatinizi nefese yönlendirerek, nefese müdahale etmeden nasıl alıp verdiğinizi bakarak bu uygulamayı yapabilirsiniz ve dediğim gibi zihnin işleyiş metodunu değiştirebilirsiniz. Artık hayatınızda olan herhangi bir problemde, sorunda ya da hani duygu durumunuzun çok değişeceği anlarda siz fark etmeden otomatik olarak zihnin bu şekilde devreye girdiğini gözlemleyeceksiniz ve çok daha mutlu, çok daha stabil bir hayat yaşadığınızı, içten daha huzuru bulabildiğinizi fark edeceksiniz. Gün içinde tek bir kez bu uygulamayı yapmanız yeterli. Şimdi yapacağım şey nefese müdahale etmeden sadece onu gözlemlemek.
Mutlaka bir şey.
Al nefesi yavaşça. İster burnundan, ister ağzından, ister karnına kadar, ister göğsüne kadar.
Yok abi olsa da
Gözlemle onu ve yine müdahale etmeden bak bakalım nasıl dışarıya doğru boşaltıyorsun. Karnını kullanıyor musun? Diyafram kasını kullanıyor musun? Yoksa sadece e, göğsüne kadar mı aldın nefesi? Burun deliklerinden ya da ağzından ya da her ikisinden eş zamanlı mı boşaltıyorsun? Bir bak. Boşalt, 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 boşalt. Tüm nefesi bedeninden çıkardığını düşünüyorsan acele etmeden Surya Namaskar için gözlerini açabilirsin.